Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, bol kazançlar, huzurlar Cenab-ı Allah'tan istiyorum. Bütün hepimize. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz arkadaşlar? YouTube'cu arkadaşlarım. İnşallah hep iyisinizdir. Beni de soracak olursanız ben deyim. Sini ketesi yapacağım bugün. Onun tarifini vereyim dedim arkadaşlara. Bayram geliyor, yapsınlar evlerinde de. Çoluğunuzla çocuğunuzla Allah yedirmeyi nasip etsin. Şimdi tarifimize geçeyim arkadaşlar. Beni unutmuyorsunuzdur. Ee, kanalımı yeni görenlere abone olursa, yorum yazarsa, beğenirse çok memnun olurum. Benim için çok önemli canlarım. Şimdi geçelim tarife. Önce sütümüzü ısıtalım. Şöyle. iki üç su bardağı süt koydum. Yok, dört su bardağı süt koyacağım. Bir su bardağı da su koyacağım arkadaşlar. Bunu ocağımın üzerine alayım. Bu ısınsın. Sütümü aldım ocağın üzerine. Şöyle bir su bardağı, üç su bardağı süte, bir su bardağı da sıvı yağ koyuyorum. Bir su bardağı da su. Şöyle bir su bardağı da su koyuyorum. Oldu. dört su bardağı süt, bir su bardağı yağ, bir su bardağı su arkadaşlar. Şimdi hamur malzememe geçeyim. Şurada yedi su bardağı unumu aldım. Şöyle on bir gram iki tane mayam var. Yani toplam yirmi iki gram oldu. Toz mayayı aldım. Fazla bekletmeyeceğim. Hemen yapıp açacağım için fazla bekletmeyeceğim. Şöyle küçük su bardakları var. Ondan bir tane de yoğurt. dört tane yumurta. İkisinin sarısını ayırdım. İkisinin de yine sarısını ayıracağım. Beyazları hamura, sarıları da üzeri için arkadaşlar. Şöyle dört yumurtanın beyazı hamuruna, sarısı üzerine. Şöyle ben avucumun ortasında ölçüyorum. Şöyle bir sıkım tuz.
Tamam. Şimdi ben bunu bir karıştırayım. Şu ellerimi yıkayayım. Şunu ben böyle bir karıştırayım. Hamurun içerisine üç kaşık şöyle toz şeker. Onları da aldım. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra sütümü, süt, yağ, su hepsi burada ılıttım. Kaynatmadım, ılıttım. Aynı yoğurt mayalar gibi öyle ılıttım. Kaynatırsanız olmaz, ılık olacak. Buraya yedi su bardağı. Bakalım kaç su bardağı un yiyecek. Zaten o on bir su bardağı unun bir kilo oluyor arkadaşlar. Onu ben ölçtüm. Tam on bir su bardağı un bir kilo geliyor. Şu iki su bardağı unu da aldım içerisine. Etti dokuz su bardağı. Eksik gelirse yine koyabilirim. Bunu ben önce bir karıştırayım şöyle. Güzelce. Buna ben un gerekiyor. Şöyle üç su bardağı da un koydum. Bakalım ne kadarını alacak. Ora, buraya etti on iki su bardağı un arkadaşlar. Bilgisini vereyim. Siz bu kadar yapmanıza gerek yok. iki su bardağı süt koyabilirsiniz. Ben dört su bardağı süt koydum. Siz kendiniz azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Onda bir şey yok. Yani ayarlayabilirsiniz. Mayayı tek maya koyabilirsiniz. Ben bunu çabukça yapacağım, açacağım için fazla bekletmeyeceğim. Onun için çabuk mayası gelsin diye.
Şöyle yoğurdum arkadaşlar. Bir su bardağı un geri kaldı. Burası on bir su bardağı oldu. Yani bir kilo. Burası bir kilo undan oldu. Şöyle elimize yapışmasın diye şöyle bir kaşık yağ elimize alıyoruz, her tarafına gezdirerek. Hem daha güzel yumakları güzel olur, parlak. Hem de elimize yapışmaz. Elimi hiç yıkamadım. Böyle bir kaşık yağ aldım elime. Ondan böyle yoğurduğumuz zaman hem hamur parlak oluyor hem de daha güzel elimize yapışmıyor. Bu sini ketesi yapacağım arkadaşlar. Cevizli ve un kavuracağım. Öyle yapacağım. Hamurum tamam. Kulak yumuşaklığında. Bunu örteyim ağzını, bir yirmi dakika beklesin. Şöyle kenarda. Hem buraları toplayayım, içini hazırlayayım. Arkadaşlar şimdi içini hazırlıyorum. Şöyle bir kaşık tereyağımı aldım tavama. Bir buçuk su bardağı un. Şöyle bir kase bir su bardağı gelir ceviz. Unumu kavurayım önce. Erisin. Unu içerisine alıyorum. Bunu helva kavurur gibi kavuracağım. Şöyle bir şeker kaşığı tuz. Bunu güzelce kavurayım. Böyle unun kokusu gidene kadar fazla yakmayacağız. beş dakika bunu kavurdum. Şimdi cevizini de alayım içerisine. iki üç dakikada böyle karıştırayım arkadaşlar. Bu malzememiz tamam. Biz köylerde ceviz koymazdık. Sade böyle tereyağına un kavururduk. Onu koyardık. Burada ceviz koyuyorum ben. Cevizli e, birkaç defa yaptım, daha lezzetli oluyor. Onun için böyle bir çay, bir su bardağı ceviz koyuyorum. Bazen de hiç koymuyorum. Boş kete yapıyorum. Hatta yaptıydım, bir tarifimde var ketemin. Bu tamam. Ben bunun altını kapattım. Bu burada soğusun.
Şöyle yumurtamın içerisine arkadaşlar bir dolu kaşık yoğurt koydum. Bunu da iyice çırpacağım ki ketenin üzerine sürerken daha güzel kızarsın. Bakın hamurum kabarmış, görüyorsunuz siz de. Şöyle havasını bir alayım. Şöyle bir küçük mandalina kadar yapacağım. Şöyle yumaklarımı aldım. Yarısını, hamurun yarısı burada duruyor. Bunu da biraz sonra, bunları açtıktan sonra fırına vereceğim. Tekrar bir daha yapacağım. Şöyle şimdi yumağımızı aldık tezgahımızın üzerine. Ben hep tezgahta açtığım için hamurumuz yumuşak olduğu için, çünkü poğaça hamurundan da yumuşak ki sert değil. Yani bundan poğaça da yapılır bu hamurla. Yani kete falan yaptığınız zaman kalırsa hamuru peynirli poğaça falan boş yapabilirsiniz.
Şimdi şöyle tereyağımızla bir, bir buçuk kaşık falan sepebiliriz. Şu ucunu şöyle katlayabiliriz. Burayı da böyle üzerine. Şöyle şu katına da şu ucunu şurasına şöyle. Gözleme katlar gibi arkadaşlar. Şöyle bunları burada biriktireyim. Hepsini içini birden koyayım arkadaşlar. Tabii büyük keteleri daha çok yumağın canlı yapıyoruz. Bir metrelik oklavayla açabiliyoruz. Bunlar sini ketesi olduğu için bunları küçük açıyoruz. Yine her tarafına gelecek şekilde şöyle yağlıyoruz. Şu ucunu şöyle üzerine, burayı da üzerine böyle arkadaşlar. Şöyle arasına çok yarım kaşık böyle bir yağ gezdirip şu ucunu şöyle katlıyoruz. Burayı da üzerine. Kare olması lazım. Şöyle şekilde.
Tekrar şöyle katlı işini göstereyim arkadaşlar. Yağladım. Şöyle şu ucunu üzerine atıyorum. Şuraya az bir şeyin içerisine katladıktan sonra şöyle burada üzerine. Aynı gözleme katlar gibi arkadaşlar. Şöyle şu katına da az bir yağ gezdirdikten sonra şöyle buranın ucunda şöyle katlıyorum. Ondan sonra üzerine. Bunlar tamam. Şimdi içerisinin harcını koymaya sıra geldi. Şöyle bir kaşık harcımızı koyduk ortasına. Şu ucunu şuradan şöyle katlıyoruz. Burayı da buradan. Şu ucunu şuradan şöyle. Burayı da buradan. Bu ne oldu? Oldu sini ketesi. Şöyle tepsimizin içerisine fırın kağıdımızı serdik. Bunları ben hepsini böyle açtım arkadaşlar. Şimdi bunları içerisine hep dolacağım. Şöyle bir kaşık harç. Şöyle uçlarını üzerine katlıyoruz. Şöyle ortasına bir bastırdıktan sonra tepsimizi alıyoruz. Tekrar bir kaşık daha buna. Şöyle dört ucunu bir araya getirdikten sonra şöyle. Bunları hep yaptım arkadaşlar. Şimdi yumurtalarını süreyim. Şöyle. Her tarafına gelecek şekilde. Yumurtasını da sürdüm. Şimdi bunu iki yüz derece ısıttığım fırına vereyim arkadaşlar, kızarsın. Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel kızardı. Siz de görüyorsunuz. Şimdi ben ikinci tepsime koyayım fırına. Üç tepsi sini ketesi oldu arkadaşlar. Şöyle bir tepsi de büyük ketem olacak. Üç yumağım var. Şöyle. Bir tane de büyük yapacağım. Üç tepsi sini ketesi, bir de büyük kete yapacağım. Size bir Erzurum ketesi yine tarifi verdim arkadaşlar. Şimdiken yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Aynı tarifte yaparsanız hemen hemen aynısı olur. Zaten benim ketelerimi yiyen arkadaşlar bilirler. YouTube'da izlerlerse onlar görebilir. Bu biraz büyük olacağı için büyük oklavayla açacağım. Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bunu da bir metre kadar açtım. Kocaman, siz de görüyorsunuz. Şimdi bunu yağlayacağım. Benim tezgahım büyük olduğu için büyük açabiliyorum. Biraz sarkıyor ama aşağıya, sıkıntı yok. Bunu da aynı onu gibi yağlayacağım. Gözleme katlar gibi katlayacağım. Üçünü de açacağım. En son son günün ortasına onu da koyacağım. Öyle yapacağım arkadaşlar. Umarım sizler de yaparsınız. Aynı tarifte yaparsanız aynısı olur. Bilenler bilir zaten. Bilmeyenler için de gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Bunu da böyle katladım. Gözleme katlar gibi. Bu kenarda bekleyecek. Ben öbürlerini açayım. üç tane. Büyük ketede üç taneden oluyor. Ee, onların yumağında ne kadar söyleyeyim? Bir portakal büyüklüğünde arkadaşlar. Şimdi onların üçünü de açacağım. Üst üste koyacağım. Onu da büyük kete. Bugün de yine bir Erzurum'un ketesini yaptım arkadaşlar. Hamuru pek yumuşak. Yumuşak olması lazım zaten. Kete hamuru sert olursa pek güzel olmaz. Yumuşak olması lazım. Tahtada açılması lazım da. Fakat tahtada da ben yerde oturamadığım için masanın üstüne de koymak istemedim tahtayı. Dedim hepsini tezgahın üstünde açayım. Küçükleri de büyükleri de arkadaşlar. Şöyle hemen elinizi sürdüğünüz zaman yumuşakça açılıyor. Bakın arkadaşlar, siz de görüyorsunuz ne kadar büyük olduğunu. Tam bir metre. Benim oklavam bir metre. Bunu şöyle kenarlarını içe doğru alacağım. Öyle yağlayacağım. Çünkü dışına taşabilir. Bunu da tereyağı bitti. Şöyle sıvı yağla yağlayacağım. Tam bir kilo, şey yarım kilo tereyağı gitti. Bir su bardağından fazla da sıvı yağ gitti arkadaşlar. Kete yağı çok yer. Şimdi bunu bakın. Şu birinci açtığım. Şöyle ortasını aldım. Şöyle üzerine yarım kaşık yağ sepeyim.
Bir de bu da ikinci açtım. Onu da üzerine aldım. Onu da şöyle yağladım. Şu kalan harçımı şöyle ortasına aldım. Şöyle bu yufkanın üzerine, şöyle açtığım gözleme tipindeki yufkanın üzerine şöyle açtım arkadaşlar. Şu ucunu şöyle katladım. Burayı da böyle yaptım. Şu katını da şöyle bir kat üstüne, bir kat da bunun üzerine aldım arkadaşlar. Şöyle şu katını yağlayacağım. Bu da tek kete. Şöyle burayı üzerine, burayı da bunun üzerine. Şimdi biz bunu şöyle yayacağız tepsinin doluntusu kadar. Bu da büyük kete olacak. Bu da daha güzel oluyor. Sini ketesi de ayrı güzel oluyor. İkisi de ayrı ayrı oluyor arkadaşlar. Ben bunu açayım, böldüm. Son tepsimi de çıkardım arkadaşlar. Bakın. Şimdi büyük ketemi koyacağım fırına. Son tepsimi de fırına koyuyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, son ketem de pişiyor. Siz de görüyorsunuz. O da pişsin. Son tepsimi de aldım arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Bu da tek büyük kete yaptım. Şimdi şöyle bakın. Bu kapya biber. Bunu ben közledim. Kabuğunu soydum. Şişeye doldurduktan sonra üzerine yağ koydum. Şöyle doğradım. Bakın. Doğradım. Bunun üzerine şöyle sarımsaklı yoğurt. Bu meze de çok güzel oluyor. Bunun da bilgisini vereyim. Bunun yanında güzel gider arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yine bugün fişne suyu yaptım. Bakın. Bu üç tepsi sini ketem. Tam üç tepsi. Büyük siniye boşalttım. Üçünü birleştirdim. Bakın keteleri kestim. Aynı bildiğiniz baklava gibi kat kat görüyorsunuz siz de arkadaşlar. Şimdiyken bizlere afiyet olsun. Sizler yaparsanız sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Unutmayın beni. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Beğenebilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı iftarlar. Şimdiyken sizlere de afiyet olsun. Yaparsanız inşallah yaparsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz yorumları yazabilirsiniz. Hoşça kalın.